Şu an Berlin Havaalanındayız. Uçağı bekliyoruz. İçeri girdik. Uçağın gelmesini bekliyoruz. Şöyle size de bir kısa bir görüntü olsun dedim. Tekrar da merhabalar. İnşallah hayırlısıyla Rabbim yolumuzu açık etsin. Her iki tarafa da kavuşturmayı nasip etsin Yüce Rabbim. Güneş bir geliyor bir gidiyor. Bakın yukarıda bulutların içinde.
Geldik şükür, Ankara Havaalanı'ndayız. Bavulumuzu da aldık. Şimdi dışarı doğru çıkıyoruz. Ankara'dan tekrar selamlar olsun size. Haydi bakayım. Şimdi eve doğru geçeceğiz. Hadi görüşmek üzere. Günaydın bacım.
Günaydın.
Kahvaltı mı hazırlıyor?
Ha, kahvaltı hazırlıyorum.
Maşallah. İyi. Eline sağlık. Hadi gel bakalım, çay da demlemiş. Şöyle kahvaltı masamız hazırlanıyor. Ankara'dan selamlar. Hayırlı günler arkadaşlar. Ankara'ya geldik şükür. Yattık, uyuduk, dinlendik. Kahvaltımız da hazırlanıyor kız kardeşim. Kahvaltı hazırlıyor. Öyle. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Bayağı yorulmuştuk vallahi. Saat kaç şimdi? O saat 11. Bir sabah kalktık. Gerisin geri yattım. Bayağı uyuduk yani, dinlendik. Güzel oldu. Öyle, sizler neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Şurada şöyle dışarı. Pencereden dışarı. Burada da yeşillik var. <laughs> Az ama idare edeceksiniz.
Biraz sesim karacalı geliyor yorgunluktan. Kusura bakmayın. Şurada da yataklarımız daha. Onları toparladık da kaldırmadık olsun. Gözüktü onlar, gözükmeyecekti ama neyse <laughs> olsun. Bir şey olmaz. Ya şöyle kızartma yapmış. Şöyle şu kaymak mı?
Aha.
Süt kaymağı. Oh, domates sos yapıyor üzerine. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun inşallah.
Şöyle peynirimiz, zeytin, yumurta, yeşillik işte. Şöyle. Şöyle kız kardeşimin de iki tane çiçeği varmış. Şunlar da güzel. Onları da çektim size. Benim balkonumun yeşilliğinden. Önünde güzelmiş. Az ne? Birlikte kazanacağız. He, tamam.